Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'ı konuşacağız. Erman Gönlüşen de telefon attığımızda Er, e, Serkan'la beraber sorularımız olacak Erman'a. Erman hoş geldin. Öncelikle iyi yayınlar.
Merhabalar Ceyla, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hızlıca Gedson Fernandes konusuyla başlamak isteriz Erman. Çünkü P S V Eindhoven mücadelesi öncesi teknik direktör Fatih Terim'in artık transferde e, biraz daha hızlanmayı istediğini biliyoruz. Gedson konusunda da son gelişmeleri ilk olarak senden dinlemek isteriz. Tabii bununla sınırlı kalmayacak.
Gedson Fernandes şu anda transferde liste başı Galatasaray'da. Ee, Fatih Hoca hem kanat bekleri e, noktasında, yani sağ bek ve sol bek ve Gedson Fernandes transferinin P S V Eindhoven maçına kadar yetişmesini istiyor ama e, çok da kolay bir transfer değil tabii ki. E, Rui Costa şu anda geçici olarak başkanlığa seçildi. Benfica'da bir seçim süreci yaşandı. E, Galatasaray'da bir seçim süreci yaşandı tabii ki ve e, bu noktada şu anda karşılıklı pazarlıklar devam ediyor. Galatasaray iki milyon euroluk bir e, bu sezon e, bedelini e, Benfica kulübüne iletti ve satın alma opsiyonunu daha önce sekiz milyon euro olan opsiyonu on milyon euroya kadar yükseltti ve Gedson Fernandes'e de yıllık bir buçuk milyon avroluk yaklaşık bir ücret teklifinde bulundu. Fatih Terim ve Rui Costa arasındaki artık yapılacak olan o son görüşmeden sonra ki Fatih Hoca geçtiğimiz sezonda Gedson'un transferinde çok etkin bir rol oynamıştı. Artık e, bu sezonki e, transferinde de yine aynı görüşmeyi yaptıktan sonra Portekizli futbolcunun e, durumu netlik kazanacak. Benfica'nın e, oyuncuyu satmak istediğini de e, öğrendik. Bu da tabii transferdeki ayrı bir nokta artık, yani uzun süreli bir kiralar çok sıcak bakmıyor. E, bir şekilde oyuncuyu bonservisiyle de şartların uygun olması halinde göndermeyi istiyor Portekiz temsilcisi.
Erman, Kasımpaşa maçından sonra aslında biz geç, geçen yayında da konuştuk. Ee, şimdi çok kısa bir süre kaldığı için P S V Eindhoven maçına e, çok fazla e, transfer yapmadan da hani iki ya da üç transfer maksimum yaparak sezonu tamamlayamaz mı Galatasaray'ı tartıştık. Ee, geçen Mustafa Sapmaz vardı. Hatta e, sana da birkaç soru sordum galiba yayın sırasında mesaj atarak. E, Kasımpaşa maçındaki Galatasaray üzerine de biraz yorumlar yapıldığını görüyorum. Orada mesela e, Aytaç'la ilgili çok olumlu yazılar ve e, yorumlar okudum. Alparslan'la ilgili biraz e, fit olmadığı, biraz daha geliştirmesi lazım, hazır olmadığına ilişkin e, paylaşımlar ve yazılar okudum. Bunların üzerine biraz konuşalım mı ister misin bu Kasımpaşa maçı üzerinden? Hani P S
Tabii ki.
Şöyle yapalım. Zaten Kasımpaşa ve Dinamo Bükreş maçlarındaki performans aslında Fatih Hoca'nın P S V Eindhoven maçından önce en azından birkaç mevkiye transferin bitmesini istemesine sebebiyet verdi. Kim bunlar? Ee, sağ bek ve e, sol bek özellikle. Çünkü sağ bekte sadece şu anda tek alternatif DeAndre Yedlin kaldı. Ee, ki Fatih Hoca antrenmanlarda burada Ali Yavuz Kal'ı deniyor. Ee, Kasımpaşa maçında da Sekidika'yı e, ikinci kırk beşte e, değerlendirmişti. E, sol bekte şu anda Ömer Bayram ve Emre Taşdemir iki alternatif gibi gözüküyor. E, ki Emre, e, şey, ki Ömer e, bir e, gol de atma e, başarısı göstermişti ama e, bu noktada Fatih Hoca e, direkt olarak formayı verebileceği bir yabancı sol beki istiyor. Bu noktada da Alioski, e, yine Van Aanholt ve Alex Moreno üç alternatiften biri. Alparslan tabii e, şu aşamada bir adaptasyon sürecinde belki Aytaç e, attığı üç golle iki hazırlık maçında daha dikkat çeken bir isimdi ama Alparslan'dan çok e, ben ikinci kırk beşte oyuna giren e, Işık Kaan Arslan'ın performansını çok beğendim. E, yani Alparslan zaten halihazırda Göztepe'den performansını bildiğimiz bir oyuncu. Tabii ki bir adaptasyon süreci geçecektir. E, Marco ile beraber oynamaya alışacaktır vesaire ama e, Işık Kaan Arslan'ın Kasımpaşa maçındaki ikinci yarıdaki performansı beni gerçekten heyecanlandırdı. Bir e, futbol sever olarak e, topa müdahaleleri, soğukkanlılığı, e, topu oyuna sokuşu e, Galatasaray adına belki de e, yani o stoper rotasyonunda yeni bir anahtar isim olabilir ki Fatih Hoca da zaten maçtan sonraki e, açıklamasında da çok net bir şekilde ifade etti. Gençler bu seneki niye çok iyi anlamıştır herhalde dedi. Yani e, formayı isteyen genç oyuncuya sonuna kadar vermeye hazır bir Fatih Terim var bu sene. Bunu da zaten bu iki maçtaki kadro tercihlerinden de net bir şekilde görüyoruz. Mesela e, Okan Giresunspor'a kiralandı. Şu aşamada Berk e, takımda kalacak ve Fatih'le birlikte ikinci kaleci olmak için bir rekabet halinde olacak. E, bu gibi birçok genç oyuncunun bu sene Galatasaray'da şans bulabileceği bir e, ortamın oluşabileceğini ifade edebiliriz.
Erman, e, devam edelim istersen sohbetimize. Berkan Kutlu ile ilgili detayları paylaşmadın değil mi? E, duymadım mı acaba diye düşünüyorum ama e, Berkan Kutlu'yu konuşmak istiyoruz. üç milyon euro gibi bir rakam da konuşuluyor. Son durumun ne olduğunu merak ediyoruz.
beş milyon eurodan başlayan pazarlıklar üç milyon euroya kadar indi. E, artık yani üç milyon euroda da Galatasaray anlaşma noktasına geldi diyebiliriz Berkan Kutlu'nun transferinde Aytemiz Alanyaspor'la ama e, Sassuolo'nun da bu oyuncuya talip olduğunu ifade edelim. E, üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı e, bonservis bedelleri üzerinden de İtalyan e, ekibi Sassuolo'nun, Serie A ekibi Sassuolo'nun da e, bir e, talebi var. Burada e, artık Aytemiz Alanyaspor yönetimi oyuncuyla yapacağı görüşmeden sonra daha net bir karar verecek ama işin bonservis kısmında kulüplerin üç milyon euro, e, avro bandında anlaşma noktasına e, geldiğini söyleyebiliriz. Fatih Terim Berkan Kutlu transferine önem veriyor çünkü Taylan'ın da bir ameliyat süreci var. P S V maçında forma giyemeyecek. Ayrıca geçtiğimiz sezon zaten altı numarada e, forma giyen Taylan Antalyalı çok uzun süre e, aslında e, farklı bir oyuncuyla rotasyonda kullanılamadı. Çünkü Fatih Hoca'nın orada alternatifi çok azdı. E, bu sene Aytaç'ın transfer edilmesi, olası bir Berkan Kutlu transferi de e, Galatasaray'ın orta sahadaki rotasyonunu, özellikle altı numaranın rotasyonunu biraz daha rahatlatacak gibi gözüküyor. Bu açıdan teknik heyet de bu oyuncunun transferine önem veriyor. E, bu hafta içerisinde artık Berkan Kutlu transferinin de e, olumlu ya da olumsuz bir şekilde, ki şu aşamada en azından kulüpler arasında bir olumlu mutabakatın olduğunu söyleyebiliriz. E, sonuçlanmasını bekliyoruz.
Erman ağzına sağlık, teşekkür ederiz. Güzel detaylar oldu. Ee,
İyi akşamlar.
ilerleyen dakikalarda nasıl olsa yine T R T Spor ekranlarında Galatasaray ile ilgili gelişmeleri paylaşacak. Özellikle soruyorum farklı farklı çünkü arkadaşlarımızın analizleri değerli. Hani sadece transfer haberleri üzerine tek başına e, tabii ki onları da izleyicilerimiz merak ediyor ama e, hem oyun hem e, işte taktik hem plan, bunlar üzerine de yorum yapmak, onlardan e, bilgilerini paylaşması, paylaşmasını istemek daha benim için keyifli oluyor. O yüzden bunun üzerinde duruyorum. O da benim e, iki gün daha idare et. Benim özelliğim oldu.
Yo hayır, estağfurullah, çok da mantıklı. Zaten e, şimdi antrenmanların bir bölümü basına açık olduğunda bile çok daha fazla şey öğreniyoruz ve muhabir arkadaşlarımız zaten sürekli oradalar. Basın açık olduğu zaman biz de ekranda izleyicilerimizle buluşturabildiğimizde çok çok daha iyi oluyor. Göremediğimiz detayları da muhabirlerden öğrenmek kadar doğal bir şey yok. Dolayısıyla idare etmek ne kelime, her zaman başımızın üstünde yerin var Serkan.
Teşekkür ederim.